Kurban etinin üçte birini ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza saklayabilirsiniz. Fasulye pişireceksiniz. İçine üç dört parça kurban eti atarsanız ibadetten bir parça etinize, yemeğinize karışmış olur. O yemeğin tamamı ibadet gibi olur. Onun için kurban etinin üçte birini evinize saklayın. Kurbanın üçte birini de fakir fukaraya dağıtın. Ama dilerseniz talebe yurtlarına, öğrenci evlerine kurbanı tamamen de sadaka olarak verebilirsiniz. Oğlum bu benim vacip kurbanım. Alın siz kesin, parasını ya da hayvanı verebilirsiniz. O daha büyük sevap olur. Niye? İşte Kur'an kursundaki üniversite talebeleri, yatılı kalan çocuklar onun etinden yiyecekler. O sevap size çok güzel fayda sağlar.